Merhaba hayat diyorum. Herkese günaydın. Yine bugün Merhaba Hayat'ın mutfağında, yani benim evimdesiniz. Bugün size nefis bir kuzu incik tarifi vereceğim. Yanında da arpa şehriyeli, güzel kırmızı biberli nefis bir pilav tarifim olacak. Özel günlerinizde yapabilirsiniz, bayramlarda yapabilirsiniz, ev halkına yapabilirsiniz. Her zaman göğsünüzü gere gere konuklarınıza ve ev halkına ikram edeceğiniz nefis bir et yemeği. Bu yemeği seçerken biraz da et pişirmenin püf noktalarından bahsetmek istediğim için onu seçtim. Lezzetine güvendiğim için de e, sizin için bu tarifi seçtim deyip başlıyorum. Şimdi öncelikli olan aslında, madem et yemeğinin püf noktalarından bahsediyoruz dedik. Etin sert olmaması için, böyle kemikten dökülmesi için, aynı zamanda içine koyduğunuz baharatları güzelce emmesi için hemen şöyle iki tane kuzu inciğim var. Onları alıyorum ve tuzluyorum. Hep şunu derler, eti önceden tuzlama sertleşir. O yanlış bir inanış. Eti tuzlarsanız içine güzelce emer ve et daha lezzetli hale gelir. Sadece e, tuz mu? Hayır. Tane karabiber ekliyorum. Şöyle biraz kekik ekliyorum. Biraz kişniş koyabilirsiniz. Bu malzemelerden birinden biri yoksa evde hiç problem değil. Zaten içine lezzet katacak birçok baharat koyuyoruz. Taze biberiyelerim var. Şöyle taze biberiyelerimi de ayıklıyorum. Parça parça. Ete en lezzet veren şeylerden bir tanesi de limonun kabuğu. Muhakkak eti marine ederken şöyle içine limon kabuğu rendeliyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi eldivenlerimi giyiyorum. Zeytinyağından bütün koymuş olduğum baharatları yedireceğim. Zeytinyağım var. Zeytinyağını da şöyle üzerine gezdiriyorum. Bolca. Ve sonra güzelce etlerimi bu baharatla ovuyorum ki bu lezzetleri içine alabilsin. Şimdi yapmanız gereken aslında bunu akşamdan hazırlayıp üzerini bir streç filmle kapatıp buzdolabında bekletmek. O zaman içine koyduğum baharatları çok daha güzel emiyor. Ama vaktiniz yoksa bir saat önceden bile bunu yapsanız lezzet açısından inanın fark ediyor. Gerçi şu anda ben bekletemeyeceğim. Hemen pişirme kısmına geçeceğim. Ocağımın altını yakıyorum. Çok azıcık yağ ilave ediyorum.
Ve yağ kızana kadar bekliyorum. Yani içine koyduğum yağ sıcak olacak. Eti arkalı önlü mühürleyeceğim. Eti arkalı önlü mühürlediğinizde içindeki su, etin o lezzetli suyu içinde kalır. Eğer arkalı önlü eti mühürlemezseniz suyunu çabucak salar. Bu sefer tencerenin içindeki çok lezzetli bir su olur ama etin lezzeti azalmış olur. Haşlama yapıyorsanız haşlamadaki su sizin için daha önemli ve onda lezzet olsun istiyorsanız dediğim gibi o zaman eti hiç mühürlemeye, kızartmaya gerek yok. Adı üstünde haşlama, hem eti hem suyu farklı bir lezzet olur. Ama biz eti böyle but but pilavın üzerine koyacağımız için o ette lezzet olsun istiyoruz. Onun için de mühürleyeceğiz. Şimdi ne olacak derseniz biraz zeytinyağı gezdirdim, biraz karabiber var, limonlar ve biberiyeler ekledik kişnişle birlikte ama bu maalesef yemeğin sadece ziyan olacak kısmı. Çünkü bunun içinde marine oldu, bunun içinde et lezzetlendi. Artık buna ihtiyacımız yok. Kaldırıyoruz. Etim güzelce mühürlendi. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı bir yeri kalmadı. Evet. Şimdi üzerine iki su bardağı kadar sıcak su. Hemen üstünü de şöyle yağlı kağıtla örtüyorum. Kendi buharınla burada tıkır tıkır kısık ateşte yaklaşık bir bir buçuk saat pişecek. Pişmesini bekliyoruz. Şimdi sıra geldi pilav kısmına. Ben pilavı yaparken içine soğan doğruyorum. O lezzeti seviyorum. Ama böyle ağzıma soğan tanesi gelsin istemiyorsanız etiniz pişerken soğanı o etin içine de atabilirsiniz. Soğanın suyu, soğanın lezzeti hem ete geçer hem suyuna geçer. Artık orası size kalmış. Diğer tarafta pilav tenceremin içine hemen doğradığım soğanlarımı alıyorum. Etimin kendi yağı var. Onu marine ederken bir miktar yağ kullandım. Şimdi sadece tavaya yapışmasın soğanım ve biberlerim diye birazcık zeytinyağı gezdireceğim. Tereyağı koyamaz mıyım derseniz tereyağı da koyabilirsiniz. Ama tadı daha fazla ağırlaştırmaya gerek yok. Zaten çok lezzetli bir et yemeği pişiriyoruz. Soğanlarımla beraber biberlerim de birazcık kavrulsun. İsterseniz yeşil biber de ilave edebilirsiniz içine ya da hiç biber koymayabilirsiniz ama kırmızı biberin tatlı aroması karıştığında böyle biraz tuzlu biraz tatlı bir et acayip lezzetli oluyor. Onun için tavsiye ederim.
Oh, mis gibi koktu. Şimdi arpa şehriyeleri hafif soğan ve biberle kavurabilirsiniz. Hiç kavurmadan da yapabilirsiniz. Yani direkt suyunu verebilirsiniz. Ama şöyle bir döndüğü zaman o böyle karamelize olmuş lezzet de güzel oluyor. Evet. Şimdi sıra etimizde. Oh, çok güzel olmuş et. Bunu atmıyorum. Yine pilavım pişerken etle birlikte tekrar üzerine koyacağım ki o güzel lezzetli buhar yukarı çıkıp tekrar etin üstüne insin. Etler kemikten dökülür hale gelmiş. Bakar mısınız? Tencerenin dibinde müthiş bir lezzet var. Şimdi bir bardak kadar arpa şehriye koydum. Siz kalabalığınıza göre ayarlayabilirsiniz onu. Normal pilav pişirir gibi suyunu ilave edeceğim. Ama bu tenceredeki lezzetli suyu da kaçırmak istemiyorum. Bir ve iki. Şöyle birkaç tane çeri domates. Sarımsakları bir iki diş sarımsak kullanıyorum. Eti marine ederken de rendeleyip eti ovabilirsiniz diğer malzemelerle beraber. Ya da şöyle pilavın içine atıp e, hafifçe aromasının geçmesini sağlayabilirsiniz. Tekrar üstünü kapatıyorum. Ve en kısık ateşte pilavımı pişiriyorum. Mis gibi. Kuzu inciğim pişti. Pilavım da öyle. Hemen şu üzerindeki kağıdı alıyorum. Etler pamuk gibi oldu. Dağıldı tencerenin içinde. Bir servis yapayım, görün istiyorum. Bu kuzu inciği pilavla yapamaz mıyım ya da güzel bir bulgur pilavınla yapamaz mıyım derseniz tabii ki yapabilirsiniz. Lezzetli olur. Ama hani değişik olsun istiyoruz ya. Bir de ben arpa şehriyeyi çok severim ve bu yemeğe gelen giden konuklarımda çok denedim. Herkesin hoşuna giden bir lezzet oldu ikisinin buluşması. Aman efendim, geldiler.
Gördüğünüz gibi tencerenin içinde bile etler lokum gibi olmuş. Gerçekten çok güzel. Şu buhardan kurtulayım. Merhaba hayat dedik. Siz de güzel bir sabaha başladık. Nefis bir kuzu incik pişirdik. Muhakkak bir tarafa kaydedin. Özel günleriniz için lazım olacak bir tarif. Hepinize sevgiler efendim. Görüşmek üzere.